Arkadaşlar merhaba. Evrensel küme işleyeceğiz bugün. Evrensel küme önemli bir küme. Bir kümede yaptığınız işlemleri tamamen kaplayan kümeye biz evrensel küme diyoruz. Yani mesela çift sayıları örnek verelim. Çift sayıları evrensel küme olarak kaplayan küme tam sayılardır. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Hem çift sayıları hem tek sayıları kaplarlar. Mesela daha evrensel bir küme ararsanız rasyonel sayılar veya işte reel sayılar şeklinde düşünebilirsiniz. Yani işlem yaptığınız kümeyi kaplayan daha geniş bir kümeden bahsediyoruz. Şurası E ile gösterilir. İçerisine bir A kümesi tanımlayalım. A kümesini, yani işlem yaptığımız kümeyi kaplayan kümeye evrensel küme denir arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evrensel küme E ile gösterilir. Gösterim olarak bunu kullanıyoruz. Evrensel kümenin işlemlerini biraz sonrasında açıklayacağım. Tümleyene geçelim. Şimdi yine bir evrensel küme tanımlayacağım tümleyeni oluşturmak için. Evrensel kümemi yine gösteriyorum. İçerisinde bir A kümesi oluşturuyorum. Evet, bu A kümesinin iç kısmını pembeyle gösterelim. Bu A kümesinin iç kısmı, dış kısmı ise yeşille gösterelim. İşte A'nın dışında kalan tüm bölgeye A'nın tümleyeni ismini veririz. Yani A'nın dışında kalan bölge A'nın değili, A'nın tümleyeni şeklinde isimlendirilebilir. A'nın tümleyeni kümesi şöyle oluşturulmuş. Öyle x'lerden oluşuyormuş ki x kesinlikle A'nın elemanı olmayacak ama E'nin elemanı olacak diyebilirsiniz tümleyenin tanımı olarak. Evet, geçelim 5. soruya. Burada bir sorumuz var. Şimdi sorumuzla alakalı birkaç tane şık vermiş ve hangisinin yanlış olduğunu sormuş. A kesişim B kesişim C. Üçünün de kesiştiği bölge. Üçünün kesiştiği bölge şu bölgedir arkadaşlar. Bunun 2 olduğunu görebiliyoruz. Birinci şık doğru. A kesişim B 1 ile 2 demiş. Bakın A ile B'yi şurada küçük bir şekilde çizeceğim. Burası A, burası B, A ve B kümeleri. Burası 1'e 2, burası 6'ya 3, burası 5'e 4 gördüğünüz gibi kesişiminin gerçekten 1, 2 olduğunu görebilirsiniz burada. Bu doğru. Şimdi A birleşim B'nin 6 elemanlı olduğunu söylemiş. 6, 3, 1, 2, 5, 4, 2, 4, 6. Gerçekten de 6 elemanlı. A kesişim B'yi 1,2 olarak bulmuştuk. C ile birleştirelim demiş. C kümesini yazabilirsiniz. Bakın burası C kümesinin ta kendisi 3, 2, 4, 7 ve 8. Bunları birleştirirseniz eğer 1, 2, 3, 4, 7 ve 8 gelir. Gerçekten bizden onu mu istemiş? Onu istemiş. Bu da doğru. A birleşim C'ye gelelim. A ile C'nin birleştiği küme. A ile C'nin birleştiği kümeye bakalım. A ile C'yi birleştirdik. 1, 6, 2, 3. Bu A. Bakın A'yı aldım. Şimdi C'yi alacağım. 7, 8 ve 4. 7, 8 ve 4. Bu A birleşim C. Kesişim B demiş. B'yi yazayım. 1, 2, 4, 5. 1, 2, 4 ve 5. Evet. Bunların kesişimlerini sormuş bize. Ortak olan elemanları işaretleyelim. Bakın bir ortak ben burada görebiliyorum. 2 ortak görebiliyoruz. 4 ortak görebiliyoruz. Kaç tane ortak varmış? 3 tane varmış. O 4 olduğunu söylemiş. O yüzden bu yanlıştır. Evet. Şimdi 6. soruya geçelim. 6. soruda A'yı, B'yi, C'yi vermiş. Kesişimleri vermiş. Bir kuralımız vardı arkadaşlar, hatırlıyorsanız. SA birleşim B birleşim C ifadesi SA ile SB'nin toplamı artı SC'nin toplamı eksi ikili ikili A ile B'nin kesişimi, A ile C'nin kesişimi ve B ile C'nin kesişimi çıkarılır. Hepsinin kesişimleri de eklenirdi. Şimdi bu ifadede bu üçünün toplamının 45 olduğunu soru burada bize vermiş. Eksi, eksi parantezini alırsak bu ifadelerin toplamı gelir elimize. O da 24'müş zaten. Bütün kesişimler, bakın bütün kesişimleri bilmiyorum. Bilmediğime şuraya tekrar yazalım isterseniz. Evet, burası kaçmış? 26'ymış bütün birleşimler. Şöyle mi oldu? Birleşimlerin hepsi 26. Şurası 45. Eksi şu kısım eksi almış önüne 24 artı SA kesişim B kesişim C imiş. Evet, isterseniz bunları bu tarafa yollayabiliriz. 50 eksi 45 eşittir S A kesişim B kesişim C olur. O zaman burası ne olur? 5 olur diyebiliriz. S A kesişim B kesişim C şeklinde düşünebilirsiniz.
Evet. Şimdi 7. soruya bakalım. Bakın bizden A'yı, B'yi ve C'yi, A'yı, B'yi ve A kesişim B'yi belli katsayılarla vermiş. Buranın gizli katsayısı 1'dir. 1, 3 ve 6 nerede birleşir desem bana çoğunuzun 6 diyeceğini biliyorum. Dolayısıyla 6'da birleştirmek adına buraya K derim, buraya 2K derim, buraya da 3K diyebilirim. Pardon, 6K. 6'da birleştiriyorum. 6K diyebilirim. İsterseniz şuraya yazalım. SA'ya biz 6K dedik. SB'ye biz 2K dedik. SA kesişim B'ye ne dedik? K dedik. Evet. Şimdi bize soru şöyle bir bilgi vermiş. Kesişimle birleşimin toplamı 24'tür demiş. Biz şunu biliyoruz değil mi? SA birleşim B, SA artı SB eksi S A kesişim B şeklinde yazılabilir. Bunu söyleyebiliyorum. Şimdi buraya ne verdik biz? 6K verdik. Buraya ne verdik biz? SB'ye 2K verdik. Kesişime K verdik. A birleşim B'nin 6K, 2K, 8K, K'yı çıkarırsam 7K geleceğini görebilirsiniz buradan. Demek ki birleşim neymiş? 7K'ymış. Şimdi şu bilgiyi tekrardan yerleştirelim. Bakın şu bilgiyi taşıdım. Diyorum ki SA kesişim B artı SA birleşim B eğer 24 ise ben kesişimi ne vermiştim zaten? K vermiştim. Birleşimi ben buldum demin. 7K olarak buldum. Burası 24 ise eğer 8K 24'tür. K buradan 3 gelir. K 3 ise eğer bana bu bilgiyi sormuş. Hemen bakalım. Ben A'ya ne demiştim? 6K demiştim. B'ye ne demiştim? 2K demiştim. Kesişime ne demiştim? K demiştim. Yani burası 9K'dır. K'yı da 3 bulmuştum. 27 olur. Evet. Ve geldik, bir sorumuz daha varmış. Bu soruda 0 ile 150 arasında 2'nin katları, 1 ile 180 arasında 3'ün katları, 2 ile 210 arasında 5'in katları söz konusu. Hem 2'nin hem 3'ün hem de 5'in katı olan kesişim kümesi bizden istenmiş. 2'nin, 3'ün ve 5'in katı olan, 3'ünün de ortak katı 2'nin, 3'ün ve 5'in katı. Ne yapıyorduk aslında? Ekoklarını buluyorduk. Aslında bu neydi? Bir payda alma işlemiydi. Yani paydaları eşitleme işlemiydi. Buralar nerede eşitlenir? 30'da eşitlenir. Demek ki ben 0 ile 150 arasında, 1 ile 180 arasında, 2 ile 210 arasında 30'un katlarını alacak şekilde oluşturacağım ifademi.
Bakın ortak bir küme ya, hani bu kesişim ya, ortak bir şey istiyorum. Şimdi o zaman ortak bir şey arıyorsam bir kere aralıkları sınırlandırmalıyım. O yüzden buraların en büyüğü olan 2'yi ve ardından buraların en küçüğü olan 150 ile en dar aralığı belirlemeye çalışacağım. 2 ile 150 arasında kimleri arıyorum ben? 30'un katlarını, öyle değil mi? 2 ile 150 arasında, 2 ile 150 arasında kimleri arıyormuşum? 30'un KPM verilmiş başka bir katsayı kullanmak istiyorum. 30'un katlarını bulmak istiyorum. Evet, 30'la başlayalım. 60, 90, 120 şeklinde 4 tane bulabilirim. Neymiş burası? 4'müş. Evet, devam ediyorum. Daha önce bu soruyu çözmüştük köklü sayılarda. Hatırlayanınız olur muhakkak, öyle düşünüyorum. Hemen bir sayı doğrusu oluşturacağım. Bu tarz soruları daha iyi anlatabilmek adına. Şurası 0 olsun. Şurası eksi 3 bölü 2. Şurası eksi 1. Burası kök 3, kök 5 ve 16 bölü 3. 16 bölü 3'ün 5 küsür olduğunu söylememe herhalde gerek yoktur. Bakın eksi 3 bölü 2 ile kök 5 arasını A kümesi olarak belirlemişiz. Ve kök 3 ile 16 bölü 3 arasını B olarak belirlemişiz. Biz ne istiyoruz? Birleşimi. Yani baştan sona kadar nereden başladıysam, hangi kümeden başladıysam, nerede bitirdiysem, hangi kümede bitirdiysem birleştirmeliyim aralığımı. Yani ben eksi 3 bölü 2 ile 16 bölü 3 arasındaki sayıları istiyorum. Dahil ikisi de bu arada aralığa bakın dahiller. Yalnız hadi A ile B'yi birleştirdim. Birleştirme işlemi istediği için bunları yaptım, birleştirdim. Burası A birleşim B. Evet. En son bizden bunların Z ile kesişimini istemiş. Burada Z ile kesişimini istemesinin sebebi bu aralıkta sayamayacağınız çoklukta sonsuz adet reel sayı vardır. Ancak biz bunları Z ile kesiştirirsek aralıktaki tam sayıları cımbızla seçip kümeye atacağız. Yani istediğimiz küme bu aralıktaki tam sayılar. Tam sayıları cımbızlayıp istediklerimizi alacağız. Cımbızlayıp dediğim cımbızladıklarımı alacağım aslında yani. Çünkü daha önce bana sorulmuştu, onları dışarı mı çıkarıyorum hocam diye. Yani ben kısacası bu aralıktaki tam sayıları istiyorum. Burada anlaşalım. Evet, bu aralıktaki tam sayılar kimlerdir onlar? Eksi 1'i alırsınız, 0'ı alırsınız, 1'i alırsınız, 2'yi alırsınız, 3'ü, 4'ü ve 5'i alırsınız. İstediğim küme buymuş. Ne bu? A birleşim B kesişim Z.
Evet, bir sorumuz daha var. Bir kümemiz var. A1'i hemen oluşturalım bununla alakalı. Küme şöyle diyormuş. Öyle AN'ler var ki. Buraya ne yazarsanız, mesela 1 mi yazdınız? N gördüğünüz yere 1 yazacaksınız. Birinci aralığı oluşturacaksınız. Bu küme A1 kümesi olacakmış. Mevzu bu. Eksi 1 bölü 1 küçüktür x, o da küçüktür 2 bölü 1. Birinci aralığım bu. İsterseniz biraz daha koyu bir renkle yazayım. Çünkü gözüküyor mu gözükmüyor mu emin değilim. A2 aralığı bu A1'di. A2 aralığı eksi 1'in karesi. Ben şöyle acele etmeden yazayım. Sonra A3 aralığına bakalım. Evet, bunu düzenlemek istiyorum. Eksi 1 küçüktür x, o da küçüktür 2. Bunu düzenlemek istiyorum. 1 bölü 2 küçüktür x, o da küçüktür 1. Bunu da düzenlemek istiyorum. Eksi 1 bölü 3 küçüktür x, o da küçüktür 2 bölü 3 şeklinde gelir aralığımız. Şimdi bakın, ben bunların kesişimini istiyorsam yine şuradakilerin en büyüğü, buradakilerin en küçüğü işlemini yine gerçekleştirebilirim. Buradakilerin en büyüğü bu. Buradakilerin en küçüğü budur arkadaşlar. Görebiliyorsunuz herhalde. 1 bölü 2 küçüktür x, o da küçüktür 2 bölü 3 şeklinde aralığımı elde edebilirim. Evet, A kesişim A'nın değili özelliği. A kesişim A'nın değili, A'da olanlarla A'da olmayanları kesiştirirseniz boş küme elde edersiniz. A'da olanlarla A'da olmayanları birleştirirseniz evrenseli. A'da olanlarla A'da olmayanların elemanların sayılarını toplarsanız evrenselin eleman sayılarını elde edersiniz. Yukarıdaki gibi. Değilin değili ya da tümleyenin tümleyeni kümenin kendisine eşittir. Ve gelelim De Morgan'a. Evet, bu tümleyen ifadesi kümenin içerisine dağılır. Bakın buraya tümledi. Kesişim birleşime döner. İçeriye tekrar tümleyen girdi diğer kümeye. Evet, tümleyen birincisinin tümleyeni birleşim kesişime döner. B'nin tümleyeni şeklinde yazabiliriz. Ben bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Her zaman kümeler bu şekilde gelmiyorlar. A'nın tümleyeni kesişim B'nin parantezinin tümleyeni mesela almaya çalışalım. Bakın tümleyen içeriye dağılıyordu. Tümleyenin tümleyeni kesişim birleşime dönüyordu. B'nin tümleyeni. Tümleyenin tümleyeni neydi? Kümenin kendisi olurdu. Birleşim B'nin tümleyeni şeklinde değer alabilir.
Evet. Soru 11'e gelelim. Yine buraya 2'nin ve 3'ün ortak katları olan burası 3'ün katı, burası 2'nin katı diyebiliriz. Hemen kümemizi oluşturalım. Ve şurada demiş ki birleşimin dışı, ben yazmak istiyorum. Daha kolay oluyor şekilde anlatmak. O yüzden burası evrensel küme, burası A, burası B. Şimdi bakın A birleşim B, A birleşim B şuranın tamamıdır. A birleşim B ne verdik biz? 2K verdik. Öyle diyoruz. 2K verdik. Ve evrensel küme neymiş? Burası 3K'ymış. Birleşimin dışında, yani şuranın dışında ne varmış? 5 elemanı varmış. Ya pardon, 5 elemanlı elemanlar varmış. 5 tane eleman varmış. 5 tane eleman varmış. Nerede? Birleşimin dışında 5 tane eleman var. Evet. Şimdi şöyle söyleyebilir miyim o zaman? Evrensel yani 3K kimle kimin oluşturur? Hem birleşim vardır hem de birleşimin dışındakiler vardır. Bunu bir bölge gibi düşünün. Burası birleşim bölgesi. Burası birleşim bölgesi. Bir de birleşim bölgesinin dışı diye bir bölge vardır. Bakın burası. Bu birleşim bölgesinin dışıdır. Birleşim bölgesine 2K, dışında da 5 tane eleman varmış. Evet, o zaman evrensel yani 3K birleşim ile yani 2K ile kimin toplamı? Birleşimin dışındaki elemanların toplamı. O zaman bunu buraya yollayalım. K eşittir 5 olur. K 5 ise eğer 3 evrensel küme ne bulduk biz onu? 3K bulduk. K'nın yerine 5 yazarsam 15 elde edebilirim. Evet. Şimdi soru 12 ile devam edelim. Hatırlıyorsanız A ile A'nın değili evrenseli, B ile B'nin değili evrenseli elde ederdik biz burada. İsterseniz bunları taraf tarafa toplama işlemi yapalım. Şu ikisinden bir adet evrensel, şuraya artı diyeyim. Şu ikisinden bir adet evrensel elde ettim. Burası. Şu ikisinden de bir adet evrensel elde ederim. O da bu. 25 ile 17'nin toplamı 42. 2 tane evrensel 42 ise bir tane evrensel 21'dir. Evet, evrenselin 18 elemanlı olduğu, şurayı mesela De Morgan'la bir düzeltelim. S, A birleşim B'nin değilinin alırsak 6'ymış. Bakın A'nın değili kesişim B'nin değili. Bunu bu şekilde yazabileceğimi biliyorsunuz. Hemen kümeyi yine oluşturuyorum.
Burası evrensel. Burası A. Burası B. Şimdi evrensel tamamen 18 elemanlıymış. Evet, A birleşim B'nin dışında, yani birleşimin dışında, şuranın dışında 6 tane eleman varmış. Yazalım onları. 6 tane eleman varmış. Sonrasında B kesişim A'nın değili demiş bize. B ile A'nın değilini kesiştirmeliyiz. B ile A'nın değilini kesiştirirseniz belki bunu bilmiyorsunuzdur. Daha farkı işlemedik ama ben numara vereyim. A bölgesi, B bölgesi, C bölgesi, D bölgesi diyelim. Yani A kümesinin içerisine AB, B kümesinin içerisine BC, dışarıya da D bölgesi olarak işaretledik. Bakın B kümesi hangi bölgelerden oluşuyor? Bunlardan. A'nın değili kümesi hangi bölgelerden oluşuyor? D ve C. Bunların kesişimi nereden oluşur? Bakın C'ler ortak. Yani ben C bölgesinden bahsediyormuşum buradan bahsederken. Şurası başka bir kalemle işaretleyeyim. Şurası, evet, bunların alt küme sayısı 32'ymiş. Kimin 2'nin kaçıncı kuvveti 32? 5. kuvveti olduğunu biliyorum. O zaman bunun eleman sayısı kaçtır? 5'tir. Yani buranın eleman sayısı kaçmış? 5'miş. Burası da 5'miş bu bölge. Evet. Bakın bu bölge, dıştaki bölge 6. Şu bölge de 5. Geriye bu bölge kaldı. Zaten bu da istenen. O zaman 18'den 6'yı ve 5'i çıkarırsam, yani hem dış bölgeyi çıkardım hem de şu bölgeyi çıkardım. Geriye ne kaldı? Sadece A bölgesi. Zaten o da benden onu istiyor. 18 eksi 11'den ne gelecektir? 7 gelecektir diyebilirsiniz. Böyle göremediğiniz zaman bölgelere sayı, numara, harf, her şeyi verebilirsiniz. Sembol de verebilirsiniz. Daha anlaşılır olması için ben harf verdim. Evet, iki kümenin farkı. İki kümenin farkı. Renkliyle biraz daha koyu bir renkle yapalım. Evet, bu A, bu B. Bakın şu bölge İşte bu bölge A fark B kümesidir. A fark B bölgesidir. Burası A kesişim B bölgesidir. Burası da B fark A kümesidir. Bu şu demek. A'da olup da B'de olmayanlar. Bakın A'da komple şurası A'nın bölgesidir. Bunlar şu kısım A ile B'nin ortak bölgesi. Ben şunu istiyorum. A ile B'nin ortak bölgesi olmasın. Sadece A'ya ait olsun istiyorum. İşte o bölge A fark B bölgesidir. Şimdi A fark B'yi ben türlü türlü ifade edebilirim. 1. Bu çok önemli. Buna dikkat ederseniz çok mutlu olurum. A kesişim B'nin değili en çok kullandığımız ifade aslına bakarsanız A kesişim B'nin değili. İsterseniz hemen deminki gibi numara vereyim. Bakın 1 bölgesi, 2 bölgesi, 3 bölgesi, 4 bölgesi. A bölgesi kimlerden oluşuyor? 1 ile 2'den. B'nin değili kimlerden oluşuyor? 1 ile 4'ten. Ben kimi istiyorum? Kesişimlerini istiyorum. Öyle değil mi? Kesişimleri nedir? Bakın 1'dir. Yine aynı yere geliyoruz yani. Evet, devam ediyorum kurallarımı yazmaya. A fark B aynı zamanda ne olarak gösterilir? A'dan A kesişim B'yi çıkarırsınız. Yine A fark B'yi bulursunuz. A'dan E'yi çıkarırsanız hiçbir şey bulamazsınız. Yani A'da olup E'de olmayan hiçbir şey yoktur. A'da var ama E'de yok. Evrensel kümede olmayan bir şey değildir bu. E'de olup A'da olmayan nelerdir? A'nın değildir. Yani E'den A'yı çıkarırsanız A'nın değilini elde edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Umarım gözüküyordur. Ve geldik soru 14'e. Soru 14'te yine ben izin verirseniz numara oluşturmaya çalışacağım. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge ve beşinci bölge. Ben kimi istiyorum? Üçüncü bölgenin çıkmasını istiyorum. Üçünün kesişimi olan bölge, bakın üçünün kalbi olan bölge 2'dir. 2. O zaman bu değil. Ben üçüncü bölgeyi istiyorum. Bakın A ile C'yi kesiştirin. A ile C kesişirse 2, 3 gelir. Burası 2, 3. Birleşim. B dediğiniz 1'e 2. Bunları birleştirirseniz 1, 2 ve 3 olur. Bu benim istediğim bölge değildir. Evet, A ile B'yi kesiştirirsek, A ile B'yi kesiştirirsek B zaten A'nın alt kümesi olduğu için 1, 2 olur.
Evet, şimdi bundan da C'yi çıkaracağız. C'yi çıkaralım buradan. İsterseniz C'yi yazıp da çıkarabilirsiniz. C nedir? 2, 3 ve 4. Burada olup burada olmayan kimdir? Burada var ama bunda yok. Kim o? 1. O zaman bu da değilmiş. Devam edelim. A ile C'yi kesiştirelim. Şurada kesiştirmiştik 2 ve 3'tü. Buradan kimi çıkaracağım? B'yi. B nedir? 1, 2. Burada olup burada olmayan. Burada var ama burada yok. Nedir o? 3'tür. Ben zaten kimi arıyordum? Bunu arıyordum. Cevabımız Denizli zaten. Üçünün birleşimi 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunların birleşimi. A kesişim B'yi çıkaracağım. 1, 2. Burada olup burada olmayan neler var? Burada var ama burada yok. Farkı bu şekilde düşünebilirsiniz. Bunun bundan olan farkı aslında ya da bundan bunu çıkarıyorum da diyebilirsiniz. Evet, bu 3, 4 ve 5 olur. Zaten yine bu da istediğimiz bölgeyi vermez gençler. Evet, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Ödevlerinizi yapmayı ihmal etmeyin. Sorularınız olursa bana WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Teşekkürler.